Teşkilat dizisi yeni bölümde neler olacak? Öncelikle Korkut ve Altay'ın birlikte operasyona katılması gerektiğini düşünenler beğeni butonuna tıklamayı unutmasın. Teşkilatın son bölümünde yine beklenmedik sahneler izleyiciyi şaşırttı. Altay'ın gizli görev nedeniyle Hilal'den ayrılması diziye damgasını vurdu. Ancak Altay, Hilal'e gerçeği ispatlayarak onu ikna etmeye çalışacak. Bahar ve Korkut arasındaysa sürpriz gelişmeler yaşanacak. Operasyon sahnelerinde ise beklenmedik bir ismin vurulması dikkat çekecek. Peki dizide başka neler olacak? Yeni bölüm muhtemelen daha da yüksek tempolu bir hikayeyle karşımıza çıkacak. Bu bölüm son haftalarda tuzaklar, kaçışlar ve karakterler arasındaki gerilimlerin doruğa ulaştığı bir sürecin devamı olacak. Özellikle Altay'ın Hilal'e karşı yaşadığı çelişkiler, Korkut'un gizli hamleleri ve Bahar'ın duygusal derinliği hikayenin temel taşlarını oluşturuyor. Bu analizde yüz elli dördüncü bölümde neler yaşanabileceğini, son olayların mantıksal uzantılarını ve karakter dinamiklerini değerlendirerek öngörülerde bulunacağım. Önceki bölüm, acımak yok, merhamet yok sloganıyla yayınlanan fragmanın vaatlerini fazlasıyla yerine getirdi. Rutkay'ın şüpheleri, Hilal ve Altay'ı bir tuzağın merkezine çekti. Altay, Hilal'i kurtarmak için kendini riske atarken operasyonun kaosu ekibi dağılmış bir hale getirdi. Korkut, hala deşifre olmadan düşman planlarını karargaha sızdırırken Bahar'ın duygusal çöküşü arka planda bir fırtına gibi büyüyor. Bölüm, Altay'ın Hilal'e karşı karmaşık duygularıyla sona erdi. Bir yanda vatan görevi, diğer yanda kişisel bağlar arasında sıkışmış bir kahraman portresi çizildi. Bu bölüm dizinin klasik unsurları olan çatışmalar, ihanet şüpheleri ve son anda kurtarışları zirveye taşıdı. Altay'ın Hilal'i terk etme kararı, karar görev mi yoksa kalp mi sorusunu akıllara getirdi. Bu dizinin en duygusal ve merak uyandıran kısmı. Altay neden Hilal'i terk etti? Dizinin son bölümlerinde Altay ve Hilal'in ilişkisi bir sınavdan diğerine sürüklendi. Hatırlayalım, yüz elli ikinci bölümde Rutkay'ın kurduğu tuzak Hilal'i doğrudan hedef almıştı. Hilal, Rutkay'ın sağ kolu gibi görünürken aslında kendi iç savaşını yaşıyordu. Altay onu kurtarmak için her şeyi, hatta ekibin güvenliğini bile riske attı. Ancak yüz elli üçüncü bölümün finalinde Altay, Hilal'e bu yolun sonu yok, seninle olamam diyerek veda etti. Bu ayrılık yüzeyde romantik bir kopuş gibi görünse de özünde teşkilatın temel felsefesini yansıtıyor. Bireysel mutluluk vatan görevinin gölgesinde kaybolur. Analizime göre Altay'ın bu kararı üç katmandan oluşuyor. Operasyonel zorunluluk, Hilal'in Rutkay'a yakınlığı Altay için bir güvenlik açığı oluşturuyor. Rutkay'ın şüpheleri artarken Altay, Hilal'i uzaklaştırarak hem onu hem de ekibi korumayı seçiyor. Bu dizideki klasik gizli aşk durumunu hatırlatıyor. Altay gibi bir ajan sevdiklerini tehlikeden uzak tutmak için fedakarlık yapıyor.
Duygusal travma. Altay'ın geçmişteki kayıpları bağlanmaktan korkmasına neden oluyor. Hilal'le ilişkisi ona hem güç hem de zayıflık veriyor. Onu terk etmek, kendini yeniden ölü hissetmek anlamına geliyor. Bu dizinin ölmeden önce ölenler temasına tam anlamıyla uyuyor. Stratejik hamle Altay. Hilal'i terk ederek onu Rutkay'ın radarından uzaklaştırmayı planlıyor olabilir. Belki de Hilal'i gizli bir göreve yönlendirerek içeriden bilgi toplamasını sağlıyor. Yeni bölümde bu ayrılığın yankıları büyük olacak. Tahminimce bölümün açılış sahneleri Hilal'in yalnızlığına odaklanacak. Belki bir geri dönüş sahnesiyle Altay'ın veda anı tekrar gösterilecek. Hilal'in gözyaşları arasında Rutkay'a daha da yaklaşması izleyiciyi Hilal taraf mı değiştiriyor diye, iyi bazen olay değiştiriyor diye düşündürecek. Altay ise karargahta bu kararın ağırlığıyla mücadele ederken Korkut'la bir yüzleşme yaşayabilir. Eğer senaristler duygusal derinliği korursa Hilal'in terk edilme sonrası öfkesi onu beklenmedik bir müttefik haline getirebilir. Kısacası bu ayrılık romantizmden çok dizinin aksiyon sahnelerini ateşleyen bir katalizör olacak. yüz elli dördüncü bölümde Hilal'in terk edilmiş kimliği yeni bir çatışmanın kıvılcımını yakacak. Korkut ve Altay birlikte operasyona çıkacak mı? Korkut ve Altay'ın birlikte operasyona katılıp katılmayacağı bölümün aksiyon omurgasını belirleyecek en kritik soru. Korkut, dizinin en esrarengiz karakterlerinden biri. yüz elli üçüncü bölümde düşman planlarını karargaha sızdırması onun değerini bir kez daha kanıtladı. Altay ise ekibin lideri olarak her zaman ön saflarda. İkisinin dinamiği usta çırak ilişkisinden çok iki kurt arasındaki çekişmeye benziyor. Korkut'un tecrübesi Altay'ın genç öfkesiyle çarpışıyor. Son bölümlerde Rutkay'ın tuzağı sonrası ekibin dağılması ve düşmanın bombayı kaçırması acil bir operasyon gerektiriyor. Korkut'un hala deşifre olmamış olması, onu düşmanın iç halkasına sokarken Altay'ın saha yetenekleri vazgeçilmez. yüz elli üçüncü bölüm fragmanındaki kılıç kınından çıktı artık repliği büyük bir baskına işaret ediyor. Bu bağlamda Korkut ve Altay'ın birlikte operasyona çıkma ihtimali yüzde seksenin üzerinde. Neden mi? Dizinin senaryo kalıbı böyle ikili operasyonları seviyor. Geçmişte benzer sahnelerde Altay ve Korkut'un uyumu en zorlu tuzakları bozmuştu. Korkut bilgi sağlayarak Altay'ı yönlendirecek, Altay ise sahada aksiyon alacak. Ancak bir risk var. Düşman Korkut'tan şüphelenirse operasyon ters tepebilir. Tahminimce yüz elli dördüncü bölümün orta kısmında karargahta bir briefing sahnesi olacak. Başkan, bu sefer ikiniz sahada olacaksınız diyecek ve Korkut ile Altay düşmanın kalesine sızacak. Operasyon gece baskını şeklinde kurgulanabilir. Korkut içeriden sabotaj yaparken Altay dışarıdan destek sağlayacak. Bu sırada Rutkay'ın müdahalesi gerilimi tırmandıracak. Belki Hilal bu operasyonda farkında olmadan rol oynayacak. Eğer operasyon başarılı olursa ekip bombayı ele geçirecek. Başarısız olursa Altay yaralanarak ayrılık temasını daha da derinleştirecek. Bu operasyon dizinin temposunu yükseltecek ve izleyiciyi Korkut deşifre mi olacak sorusuyla merakta bırakacak. Kısacası evet, birlikte sahaya çıkacaklar ve bu sezonun en unutulmaz sahnelerinden biri olabilir.
Korkut ve Bahar sahneleri artacak mı? Korkut ve Bahar arasındaki sahnelerin artıp artmayacağı dizinin duygusal dengesini etkileyecek. Bahar teşkilatın kalbi gibi, saha ajanı değil ama ekibin moral direği. Korkut ise soğukkanlı ve stratejik. İkisinin etkileşimi az ama güçlü. Korkut'un gizemli hayatı Bahar'ı hem cezbediyor hem de ürkütüyor. yüz elli üçüncü bölümde Hilal'in Altay tarafından terk edilmesi sonrası yaşadığı çöküş Korkut'la kısa bir diyaloğa yol açtı. Korkut'un zayıflık bir lüks değil sözü aralarındaki gerilimi artırdı. Son aylarda dizinin yan karakterlere daha fazla alan açması dikkat çekiyor. Bahar'ın hikayesi yalnızca destekleyici değil, kendi travmalarıyla yüzleşiyor. Korkut'un Bahar'a karşı yumuşayan tavrı onun insani yönünü ortaya koyuyor. Belki de geçmişte bir bağları var. Belki Bahar, Korkut'un zayıf noktası. Sahnelerin artması, senaristlerin duygusal katman ekleme stratejisine uyuyor. yüz elli üçüncü bölümdeki kısa etkileşim bir tohum gibiydi ve şimdi filizlenecek. Evet, sahneler artacak ama kademeli olarak. yüz elli dördüncü bölümde operasyon öncesi Bahar, Korkut'u sıkıştıracak bir konuşma yapacak. Korkut nadir bir samimiyetle yanıt verecek. Belki bir geri dönüş sahnesiyle geçmişinden bir kesit paylaşacak. Bu sahneler bölümün aksiyon boşluklarını dolduracak ve yaklaşık beş ila yedi dakika sürecek. Artış romantik bir yöne kaymayabilir ama Korkut'un Bahar üzerinden vicdan muhasebesi yapmasını sağlayacak. Eğer operasyon ters giderse Bahar Korkut'u kurtarmak için sahaya adım atabilir. Bu sahneleri patlatır. İzleyici için bu diziye duygusal bir soluk aldıracak. Korkut'un sert kabuğunun çatlaması onu daha bağ kurulabilir kılacak. Sonuçta bu artış Bahar'ı pasif bir figür olmaktan çıkarıp hikayenin merkezine yaklaştıracak.